7. sorumuza devam edelim arkadaşlar. ABCD paralel kenar, CED DCB açısının açıortayıymış. Verilen bilgilere göre DC uzunluğunu bulalım. Şimdi FA'ya A dersek, dikkat edersek DF 2A'ymış. Bunu da kullanacağız. Şimdi şunu doğrusal olarak uzatsak EF'yi ve CD'yi de uzatalım şöyle. Paralellik devam ettiği için şuradaki kelebekten gördüğünüz gibi A'ya 2A oranından 3'e 6 oranını yakaladık. Ardından dikkat edersek 9, 12, 15 üçgeninden bunların tamamının biz 15 birim olduğunu söyleyebiliriz. Ama soru bize DC'yi istiyor. Şimdi oraya nasıl ulaşacağız? Hemen şöyle düşünelim. Yine buradan bir paralel çeksek. Şimdi çektiğimiz paralelden dolayı biz şunu biliyoruz. Bir kere burası 2K'ya K olarak paylaşmalı. Onun dışında Z kuralından burası nokta olmalı. Otomatikman bu buna eşit. Yani muhteşem üçlü olduğundan burası da 3K'ya eşit olacaktır. Şimdi elimizde ne var? 2 artı K, yani 2K artı K artı 3K, yani 6K 15'e eşitmiş. Biz buradan K'yı aslında 5 bölü 2 birim buluruz. Soru nereye istiyor? DC. DC ne? 4K, yani 4 çarpı 5 bölü 2'den aranılan uzunluk 10 birim olmalıdır arkadaşlar. Geçelim 8. soruya. 8. soruda yine paralel kenar için gördüğünüz gibi açıortaylar verilmiş. Şimdi DB'nin 12 birim olduğu ve DF'nin 7 birim olduğu söylenmiş. Şimdi DB 12, DF de 7 birimse o zaman FB 5 birim olmalı. Şimdi unutmayalım ki bu uzunluk x kadar, bu uzunluk y kadarsa burası y, burası x'tir. O halde ADB üçgeni, yani şu üçgendeki açıortay teoremi ile bu üçgendeki açıortay teoremi birbirinin aynısı olmak zorunda. Yani y 5 ile orantılıysa buradaki y de 5 ile orantılı olmalı. Otomatikman EF'ye 2 birim kalmalıdır. Aranılan cevap Ceyhan şıkkı olacaktır. Geçelim 9. soruya. Yine bir paralel kenar ve yine açıortay var. O halde Z kuralından burası da böyle olmalı. Şimdi dikkat edersek BC 8 birimse AD de 8 birim olmalı. Onun dışında bu Z kuralından burası da şöyle geleceğinden şu uzunluklarda 2, 6, 6 olarak paylaşmalı. Soru bizden neyi istiyor? DF uzunluğunu istiyormuş. Diğerlerini bulmamıza gerek yokmuş. Aranılan cevap 8 birim olacaktır arkadaşlar. Geçelim 10. sorumuza. Şimdi 10. soruda yine dikkat edersek bir paralel kenar var ve bir iç açıortay verilmiş ya da dış açıortay.
Buna göre diyor ki verilenlere göre bizden istenen DC uzunluğu kaç birimdir? Şimdi açıları isimlendirsek mesela şuraya A desek bu da A olsa bu da B. Şimdi biz ne biliyoruz burada arkadaşlar? A artı B'nin 90 derece olduğunu biliyoruz. Ters açıdan bu da B. Şimdi Z kuralından buradaki 2A şuraya taşındı. Üçgenin iç açıları toplamından dolayı buraya da demek ki B kalmak zorunda. O halde AF ne oldu? 6 birim. Soru DC istiyordu. 6 artı 4'ten DC 10 birim olarak bulunmalıdır arkadaşlar. Geçelim 11. sorumuza. 11. soruda yine dikkat edersek Z kurallarından burası nokta, şurası çizgi, burası çizgi, burası nokta. Çizgi artı nokta ne olmalı? 90 derece olduğu için burası dik. Dolayısıyla FG 5 birim olmalı. Ardından şuradaki kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. A, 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 A. Burası ne olmak zorunda? 2A artı 5. Şimdi soru bizden neyi istiyor arkadaşlar? ABCD'nin çevresi kaç birim olabilir? Ve diyor ki A1 diyor tam sayı. Şimdi dikkat edersek 3A artı 5 ile 2'yi çarp 6A artı 10 bizim neyimiz olmak zorunda? Çevre uzunluğumuz olmalı. Bu şu anlama geliyor. Çevre uzunluğu 6A artı 10 ise ya A'ya değer verip deneyeceğiz ya da hangisinden 10 çıkardığımızda 6'ya tam bölünür onu bulacağız. Şimdi 72'den 10 çıkar 62 tam bölünmez. 64'ten 10 çıkar 54 6'ya tam bölünür. Demek ki cevabım Bolu. 50'den 10 çıkar 40 6'ya bölünmez. 48'den 10 çıkar 38 bölünmez. 32'den 10 çıkar 22 bölünmez. Yani cevap Bolu şıkkı olacakmış. 12. soruya bakarsak yine Z kuralından burası da çizgi geleceğinden ikizkenar üçgenden burası 6. Burası 8, burası 6. Soru bizden ne istiyor? ABCD'nin çevresi 28 birim olarak bulunmalıdır arkadaşlar.